Eğer siz de benim gibi God of War serisinin hayranıysanız ve tüm oyunlarını oynadıysanız aklınıza bu soru elbet gelmiştir. Kratos Yunanistan'ı yok ettikten sonra nasıl önce Mısır'a, ardından da İskandinav topraklarına Midgard'a gidebildi? Eğer Midgard'dan önce Mısır'a gittiğini bilmiyorsanız Fallen God isimli God of War çizgi romanını daha önce duymamışsınız demektir. God of War Fallen God aslında God of War üçün sonuyla God of War iki bin on sekizin arasında yaşanan olayları anlatan iki nadide çizgi romandan biri. Ancak bu soruyu cevaplarken hem mitolojiyi hem de God of War evreninin işleyişini iyice anlamamız gerekiyor. Çünkü aksi takdirde Kratos, Atlas'ın tuttuğu dünyanın sınırına ulaştığında Yunan dünyası düz olduğundan uzay boşluğuna düşerdi. Cory Barlog'un açıkladığı üzere işin özü aslında şu: God of War evreni bizim dünyamızdan farklı değil. Ancak farklı mitolojisi olan topraklara gidildiğinde oranın yasalarının ve kültürünün kendi sınırları dahilinde işlediğini öğrendik. Yani özetle mitolojisi olan her bölge kendi içinde birer dünya. Bu yüzden Yunan dünyası yok olduğunda İskandinav dünyası veya Mısır dünyası ayakta kalabiliyor. Hatırlayın, oyunda Mimir Yunanistan'da yaşananları Sparta'nın hayaletini daha önce duyduğunu söylüyordu. Hatta Baldur'un da ilk sahnelerde seni daha iri düşünmüştüm, evinden çok uzaktasın değil mi deme sebebi de bu. Bir yandan da şöyle bir şey var. Eğer Yunan dünyasının yok olmasıyla tüm dünya yok olsaydı, ikinci el güneş tanrısı eski Titan Helios'un ölümüyle hiçbir mitolojide güneş olmazdı. Mısır'da güneş tanrısı Ra olmazdı, İskandinavya'da Skol ve Hati güneşle ayı kovalayamazdı. Bu yüzden aslında ekranda da hazırladığım gibi her bir toprak parçasını kendi sınırları içinde bir dünya olarak kabul etmeliyiz. Asıl garip olansa büyük ihtimalle hükmettikleri ve o dünyanın bir parçası olduklarından dolayı Kratos dışında başka bir tanrının fiziksel olarak başka bir mitolojiye gidememesi. Yalnızca Tyr'ın birlik taşıyla başka panteonlara yani dünyalara seyahat edebildiğini biliyoruz. Ki bu da apayrı bir konu çünkü taşın Primordial Türkçesiyle Primordial Jötnar'ın yaratıcı özünden üretildiğini biliyoruz. Bu öz dokuz diyarın yaratılmasında kullanılan özün ta kendisi. Ancak şöyle bir şey var ki ölümlüler çok rahat bir şekilde başka dünyalara rahatça seyahat edebiliyorlar. Mesela God of War Chains of Olympus'taki Pers kralını ve ordusunu hatırlayın. Dolayısıyla bir zamanlar yarı ölümlü olan Kratos'un geçmişinden kaçmak adına başka bir mitolojiye geçmesi mümkün oluyor. God of War Fallen God çizgi romanında ise bunu şöyle anlatıyorlar. Kratos kaos kılıçlarını eline aldığında dünya onun etrafında çılgına dönmüş durumdaydı. Eğer ölümsüz bir sefalete mahkumsam en azından senden kurtulabilirim diyerek bağırıyor, ardından hışımla kaos kılıçlarını köpüren denize fırlatıp arkasını dönerek gidiyor. Geçmişinden ve kaderinden kurtulup karanlık bir mağarada yalnızlığa çekilmişken, ertesi sabah uyandığında karanlığın kaos kılıçlarının alevleri tarafından geri püskürtüldüğünü görüyor. Öfkeli bir şekilde kaşlarını çatarak Kılıçları tekrar eline alıyor ve daha sonra denizde yelken açmak için bir tekne buluyor. Geçmişinin somut varlığını bir kez daha eline alıp onları okyanusun en derin noktasına fırlatıyor. Sonunda ise karaya ulaşıyor ve yeniden yola koyuluyor. Gizemli topraklarda dolaşırken günler günleri kovalıyor ve en sonunda dinlenebileceği bir ağaçlığa varıyor. Ama tam o sırada tekrar kaos kılıçlarının onu orada beklediğini fark ediyor. Böylece Kratos'un burada Mısır'a vardığını öğreniyoruz. Yani Yunanistan'dan Mısır'a bayağı deniz yoluyla varıyor. Aslında bu çizgi romanda konumuzla alakalı en dikkat çekici kısım ilk karenin God of War üçteki son sahnedeki uçuruma, oranın atmosferine benzemesi. Mısır'a tekneyle varabilmesi de fanlar tarafından en mantıklı şu şekilde izah ediliyor. Kratos'un Poseidon'u öldürmesinin ardından Yunanistan'da devasa tsunamiler meydana gelmişti ve böylece suyun seviyesi yükselmişti. Bu su seviyesi hakkında videonun sonunda çok önemli bir şey daha anlatacağım. Kratos daha sonra ağaçlıkta kaos kılıçlarını deliye dönerek tüm gücüyle uzağa fırlatıyor. Dolaşmaya devam ederken sonunda bir köye ulaşıyor. Ancak köye yaklaştığında köylüler kaçmaya başlıyorlar. Kratos şaşırıyor. Neden kendisini görünce insanların titrediklerini merak ediyor ve arkasını döndüğünde kendisine doğru yürüyen yaşlı bir katip görüyor. Katip, bunun nedeninin Firavunlar ülkesinde senin için ne gibi bir kaderin saklı olduğunu henüz anlamamış olmalarıdır diyerek gülümsüyor. Ardından Kratos adama sert sert bakarak kaderle hiçbir ilgisinin olmadığını söylüyor. Adamı iterek köyden uzaklaşırken yaşlı katip düşmüş tabletine uzanıyor ve yazılan gerçekleşecek. Hiçbir tanrı ya da insan bunu durduramaz diye Kratos'un ardından sesleniyor. Böylece Kratos dinlenmeyi reddederek ülkeyi dolaşmaya devam ediyor. Bir gölün kenarında su içmek için durduğunda kendisine tedirgin görünüyorsun Kratos diye seslenen birini duyuyor. Kafasını kaldırdığında meraklı bir maymunun onu izlediğini ve onunla konuştuğunu görüyor. Maymun devamında ne kadar kaçarsa kaçsın her şeyin amacına hizmet edeceğini söylüyor. Kratos dinlenmeden devam ediyor ve bir gece artık kamp kurmaya karar veriyor. Uzun süredir mücadele etmesine rağmen sonunda yorgunluk üstün geliyor. Gözleri düşüyor ve sonunda kapanıyor. Tekrar gözlerini açtığında tekrar kaos kılıçlarının onu beklediğini görüyor ve öfkeyle ayağa kalkıp kılıçlara neden beni rahat bırakmıyorsun? Hangi güçle tekrar yanıma dönüyorsun? İşkencem ne zaman bitecek diye bağırıyor. Kendine dinlenme fırsatı tanımadan bedeni yorgunluğa yenik düştükçe acı çekerek yolculuğuna devam ediyor. Ve o devam ederken bitkilerin arasından bir turna yükselip ona bakıyor. Turna Kratos'a yazılan gerçekleşir, kadere karşı koymak akılsızlıktır derken Kratos lütfen beni yalnız bırakın, acım ne zaman sona erecek diyerek ondan medet umuyor. Turna ise ona yolculuğunun sonunda ait olacağı yeri bulacağını söylüyor. Bu sözler üzerine Kratos'un üzerine bir yorgunluk çöküyor ve aniden yere yığılıyor. Hemen ardından turna uçarak iyi uykular Kratos, seni bekleyenlerle başa çıkman için Tüm güçlerine ihtiyacın olacak diyerek uzaklaşıyor. Bir maymun, bir turna, bunlar ne böyle diyebilirsiniz. Ama bunlar aslında Mısır tanrılarının dönüşmüş halleri. Freya'nın Şahin'e dönüşmesi gibi düşünebilirsiniz. Ardından Kratos uyandığında karanlığın içinde ayağa kalkarak etrafındaki dünyaya öfkesini kusuyor. Bu da ne? Beni buraya kim getirdi? Kendini göster diye haykırıyor. Uzun bir yolu yalnız yürürsen sonunda başladığın yere geri dönersin diyen Athena'yı duyuyor. Kratos uyandığında kendisine kaos kılıçları verenin o olduğunu söyleyerek Athena'yı suçlamaya başlıyor. Athena, kaderini kucaklamalı ve amacını yerine getirmelisin diyor. Kratos, beni neden rahat bırakmıyorsun derken Athena'nın gözleri parlıyor. Athena ona eve dön ve amacını yerine getir dediğinde ise Kratos uykudan uyanıyor ve karşısında yine kaos kılıçlarını görüyor. Ayağa kalktığında yaşlı katibin onu beklediğini fark ediyor. Katip Kratos'a rüyalarında aradığın cevapları bulabildin mi Sparta'nın hayaleti diye soruyor. Kratos kaos kılıçlarına bakarak sadece lanetlendiğimi ve bunun benim kişisel cehennemim olduğunu biliyorum diyor. Katip sana ihtiyaç duyulacak saatin hızla yaklaştığı yazılmıştır. Kılıçlarını eline alıp yaklaşan savaşa hazırlanmalısın diyerek Kratos'u uyarıyor. Kratos ise yine kaderine lanet okuyup yeniden yola koyuluyor. Ama bir gün ufka baktığında ilk vardığı köyü yeniden görüyor. Adımlarım hangi daireyi tamamladı böyle diyerek merak ediyor. İnsanlar yine Kratos'un yaklaşmasıyla etrafta kaçışıyorlar. Ama aslında Kratos korktukları kişinin kendisi olmadığını anlıyor. Ve insanlar o sırada geri döndün lütfen bizi kaos canavarından kurtar diye Kratos'un çevresine toplanıp bağırıyorlar. Devasa bir timsah nehirden çıkmış insanlara saldırırken Kratos beni rahat bırakın diye bağırıyor ve sertçe insanları dağıtıyor. Ancak katip Kratos'un elinden tutarak ona bir zamanlar kaybettikleri için merhamet dilediğini hatırlatıyor. Kratos bunun kaderle hiçbir alakası olmadığını söyleyerek öfkeyle kükrüyor ve yaklaşan canavara arkasını dönerek giderken kaos canavarı Kratos'a saldırıyor ve Kratos onu alt ediyor. Amansız bir mücadelenin sonucunda derin derin nefes alarak cesedin altından çıkan Kratos, köylülere dönerek o lanet şeyi öldürdüm, artık korkudan titremeyi bırakın diye bağırıyor. Ama katip amacın daha gerçekleşmedi Kratos diye tekrar Sparta'nın hayaletini uyarıyor. Tabletine bakarak yapılacak daha çok iş var diye de ekliyor. Kratos katibin bilmecelerinden bıkmış ve bunun bitmesi için neye ihtiyacı olduğunu bilmek istiyor. Katip kendin gör derken Kratos nehrin sularını yükselten devasa bir su aygırının çıktığını görüyor. Masumları güçlü kaos canavarından kurtaracağın yazılmıştır. Buradaki kaderini yerine getirmenin zamanı geldi. Kratos canavara kükreyerek ben sadece gitmek, yalnız kalmak istiyorum ama beni bırakmıyorsunuz diye bağırırken bir yandan Kratos ona saldırmaya hazırlanan canavara karşı yumruğunu sıkıyor. İleri atılıp yumruğunu savurduğunda canavar darbeyi hissetmiyor bile. Ardından kaos canavarı Kratos'a vurduğunda Kratos havaya uçuyor ve çok sert bir şekilde yere çarpıyor. Gözlerini açtığında kendini yine rüya aleminde karanlık diyarda buluyor. Athena'yı bir kez daha görüyor ve öfkeyle ayağa fırlıyor. Ama bu sefer onun yanında turna tanrısını da görüyor. Sorumluluklarından yeterince kaçtın Kratos. Amacını yerine getirmelisin, kaderini kucaklamalısın diyerek turna tanrı kaos kılıçlarını gösteriyor.
Ama Kratos hala onları kullanmayı reddediyor ve etrafındaki karanlığa doğru acıyla bağırıyor. Athena ise Kratos'a senin lanet olarak gördüğün şey aslında senin büyük ve korkunç amacın diyor. Kratos sonunda pes ederek kaos kılıçlarına doğru uzanıyor ve bir kez daha lanet okuyor. Büyük bir öfkeyle uyandığında kaos canavarını kaos kılıçlarıyla biçerek öldürüyor. Ardından yaşlı katip Kratos'a doğru yürüyerek amacını yerine getirdin diyor ve Kratos'un başının üstündeki gökyüzü birden kararmaya başlıyor. Kratos yolculuğunun bitmediğini bilerek acı içinde yerde kıvranmaya devam ediyor. Sonundaysa kabuslarla birlikte kendini kaybetmiş bir vaziyette diyarda dolaşmaya devam ediyor. God of War Fallen God çizgi romanı bu şekilde sonlanıyor. Ancak Kratos'un İskandinavya'ya yolculuğu Mısır'a varması kadar basit değil. İskandinavya'ya yolculuğunun bilgisi God of War'ın kreatif direktörü Cory Barlog'un babası J M Barlog'un yazdığı God of War iki bin on sekizin resmi roman uyarlamasında yer alıyor. Şaşırmayın çünkü Cory Barlog'un babası God of War iki için de senaryo danışmanlığı yapmış bir isim ve God of War iki bin on sekiz romanı da dahil toplamda on iki eseri var. Kitapta Kratos'un uykuda olduğunu ve rüyasında gizemli kapşonlu bir kadının üç dev kurtla birlikte belirdiği anlatılıyor. Kaos kılıçlarını çekerek beklerken uluyan kurtlardan biri yeşil gözlü ve siyah, biri beyaz, diğeri ise gri renkte tüylere sahip. Sakalsız ve Yunanistan'daki kıyafetleri üzerinde olan Kratos, kaos kılıçlarını kurtlara doğru savurmaya başlıyor. Beyaz kurt emir almışçasına yaklaştığında arkasından uzun bir pelerine bürünmüş, yüzünün büyük bir bölümü örtülmüş bir kadın açığa çıkıyor. Kratos kimsin sen diye bağırdığında siyah kurt Kratos'un uyluğundan ısırıp onu sürüklemeye başlıyor. Romanın ilerleyen kısımlarındaysa oyundan da hatırlarsınız Atreus'la birlikte Skoll ve Hati bulmacasının olduğu odaya giriyorlar. Kratos duvarda kurtların motifini gördüğünde hayvanlara karşı bir tanıma ürpertisi hissediyor. Ve diğer iki kurt beklerken yeşil gözlü siyah kurdun onu sürüklediği imge şimşek gibi aklında canlanıyor. Ama Kratos onların duvardaki boyutları kadar büyük olduklarını hatırlamıyor. Ona saldıran bu yaratıklar zorla kaderini belirlemiş ve bu topraklara gelmesini sağlamış. Biliyoruz ki Garm veya Fenrir yarıklar açarak istediği yere seyahat edebilme yeteneğine sahipler. Ama romanda Kratos özellikle onu buraya getiren kurtların bu kadar büyük olmadığını belirtiyor ve Kratos'un da sürüklenerek götürüldüğü belirtilmiş. Yani bu kurtlar Skoll ve Hati veya Garm ya da Fenrir olmayabilirler. Hatta buna göre bence Skoll ve Hati'nin annesi dev kurt Hrodvitnir'in de bu anıdaki kurtlardan biri olduğunu düşünmüyorum. Peki elimizde ne kaldı? Bence bu kurtların Angraboda'nın Demir Orman'da ilgilendiği demir kurtlar olma ihtimali çok yüksek. Hatta oyundaki Jörmungandr'ın tapınağında Angraboda'yı yılanı emzirirken görüyorduk. Görselde aynı zamanda Angraboda'nın etrafında demir kurtların uluduğu resmedilmişti.
Böylelikle bu gizemli kadının da bence Angrboda olma ihtimali artıyor. Tabii ki bunu mantık yürüterek söylüyorum. Genelde oyun senaristleri tahmin edilenlerin dışına çıkmayı seviyorlar. Eğer işin içinde Angrboda varsa Jötnar olarak hızlı seyahat etmesi mümkün olabilir. Biliyoruz ki bu Jötnar ırkına ait ender yeteneklerden biri. Dolayısıyla şimdiye kadar hep haritaya baktığımızda Kratos'un önce Mısır'a sonra İskandinav topraklarına gitmesi saçma geliyordu. Yani bir şey olmalıydı ki bu adam yayan bir şekilde oraya gitmemeliydi. Bu durum biraz daha yaşadıklarına netlik kazandırmış oldu. Açıkçası ben bu panteonların birbirinden bağımsız kuralları ve sınırları olsa da Kratos'un kaosun kişileştirilmiş hali olması nedeniyle Yunanistan'ı yok etmesinden dolayı etkilendiklerini düşünüyorum. Çünkü God of War iki bin on sekizde her ne kadar bölgenin kendi mitolojik hikayesine uyarlanmış bir şekilde görsek de Dokuzlar Gölü'nde de aynı Yunanistan'daki gibi suyun yükseldiğini görüyoruz. Bunun sebebi Jörmungandr diye anlatılıyor ama demek istediğim şu. Mimir'in de dediği üzere aslında yaşanan bu olayların yüz yıl sonra gerçekleşmesi bekleniyordu. Yani Kratos'un Yunanistan'ı yok etmesi ve İskandinav topraklarına gitmesi dokuz diyarın kıyametini Ragnarok'u tetikledi. Bunun aynısı Mısır'a tekrar giderse Mısır'da da olacak, Japonya'ya giderse Japonya'da da olacak. God of War Ghost of Sparta oyununda Zeus'un şu lafını hatırlayın.
By the gods, what have I become?
Death, the destroyer of worlds.
The Destroyer of Worlds. Dünyaların yok edicisi.